Eğer siz acı çekiyorsanız فَاِنَّهُمْ يَعْلَمُونَ كَمَا تَعْلَمُونَ. Sizin acı çektiğiniz gibi onlar da acı çekiyor. Müslümanlar Suriye'de acı çektirdiler. Irak'ta acı çektirdiler. Libya'da acı çektirdiler. Orta Doğu'yu kaosa çevirdiler. فَاِنَّهُمْ تَعْلَمُونَ كَمَا تَعْلَمُونَ. Velakin Suriye'de ölenler, Suriye'de, Irak'ta şehit olanlar Ukrayna'dakiler gibi değil. وَتَرْجُونَ مِنَ اللّٰهِ مَا لَا يَرْجُونَ. Sizin Allah'tan ümit ettiğiniz şey onların Allah'tan ümit edemediği şeylerdir. Müslümanlar için, onlar kendileri için cennet ümit ederken ama bunlar cehennemin dibine girecekler. Ne diyelim kardeşler Rusya ve Ukrayna hakkında? Diyoruz ki Allah Azze ve Celle devam ettirsin. Birileri bizi zalim, birileri bize kana meraklı, savaşa meraklı olarak görebilir. Hayır kardeşler. Allah şahittir ki yeryüzünde ıslahı tek isteyen kavim Müslümandır. Ne kafir, ne Yahudi, ne Hristiyan, ne ateist, ne komünist hiçbir şekilde hayır ve ıslah istemez. Mümin şu ayete inanandır. La tufsidu fil ardı ba'de islahiha. Yeryüzünde ben ıslah ettikten sonra, yeryüzünün ıslahından sonra fesada çevirmeyin yeryüzünü. Müslüman bunu istemiyor. Kan dökülmesini, insan ölmesini istemiyor. Velakin bu kadar acı çekmiş Müslümanlar, bu kadar sıkıntı çekmişler. Biraz da kafirler Müslümanı öldürmekten vazgeçsinler, kendileriyle meşgul olsunlar. Diyoruz ki ey Allah'ım, Allahümme ya Allah, kahhiril kuffara ecma'in. Bütün kafirleri kahret. Kahhir Amerika ve Rusya ve Ukrayna. Kimse, hepsini kahret ya Rabbi. Allahümme sallit ba'del kuffari alel ba'd ve eşgilhum bi enfusihim vec'alil fitnete ve zağanete beynehum. Allah'ım ne kadar fitne varsa sen onların arasına sok. Onları birbirine düşür ya Rabbi. Onları birbirlerine musallat et ya Rabbi. Müslümanları onları birbirine düşürerek Müslümanlara selamet ver ya Rabbi. Müslümanlara emniyet ver ya Rabbi. Allah'ım Suriye'de Müslümanların evlerini yıkanların evlerini başlarına yık ya Rabbi. Suriye'de, Irak'ta, Afgan'da, Filistin'de Müslümanların çocuklarını öldüren, Müslümanların kadınlarını öldüren, onların yaşlılarını öldüren, onların evlerini başına yıkan kafirlere aynı muameleyle muamele göster ya Rabbi. Onları rezil et ya Rabbi. Onları bütün dünyaya ibret et, et ya Rabbi. Akıllı olan, ibret almak isteyenlere ya Rabbi. Düşünecek başka bir şey yok kardeşler. Biz böyle inanıyoruz. Allah Subhanahu ve Teala Rusya ve Ukrayna meselesinde müminler için, Müslümanlar için en hayırlı neyse, en doğru, en güzel olan şey neyse onu nasip eylesin. Onu Müslümanlara yaşasın.
Şüphesiz ki Allah Azze ve Celle maziyi ve istikbali görendir. Müminleri ve kafirleri bilendir. Kafirlerden mümine dokunan zararı ve şerri en iyi bilendir. Allah Subhanahu ve Teala kulları üzerinde hakimdir ve onların üzerinde kadirdir. Allah Azze ve Celle Rusya'ya, Ukrayna'ya, Sin'e, Çin'e, Amerika'ya, bütün kafirlere kadirdir. Kadir olan Allah'tan, kavi olan Allah'tan, kahhar olan Allah'tan, Müslümanlarla meşgul olan kafirleri kendileriyle meşgul etmesini Yüce Allah'tan temenni ediyoruz. Ne kadar halak çeşidi varsa onlara tattırmasını, Müslümanları onlara azap ederek Müslümanların kalplerine ve gönüllerine sevinç vermesini Yüce Allah'tan temenni ediyoruz. Allahümme amin.